Bir adam Tofaş marka aracıyla yolda ilerlerken kırmızı ışığı göremeyip önündeki lüks bir BMW'ye çarpmış. Arabanın sahibi zengin adam tam inecekken Tofaşçı camdan kafasını uzatıp "Abi yapma, sen zenginsin ben fakir, affet bu seferlik" demiş. Zengin adam bir şey dememiş ve yola devam etmiş. Biraz daha ileride Tofaşçı adam ışığı göremeyip aynı adama çarpmış. Adam tam inecekken "Abi yapma, sen zenginsin ben fakir, bu seferlik de affet" demiş. Adam yine sesini çıkarmamış ve yola devam etmiş. Biraz daha ilerledikten sonra Tofaşçı duramayıp tekrar BMW'liye çarpmış. Adam bu sefer dayanamayıp tam inecekken Tofaşçı "Abi benim ben yabancı değil amına koyayım" demiş.